Selamlar efendim, videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda biraz daha farklı bir konuya değiniyor olacağız. Yani biliyorsunuz ki kim oyuncular bazı karakterleri alır, onu büyük bir hevesle karakter yeni çıktığı için kullanır kullanır ama daha sonra bir bakmışsınız ki o karakter kenara atılmış veya aldığına pişman olmuştur. Veya öylece kalır çünkü doğru düzgün karakter için pek bir güçlendirme olmaz veya doğru düzgün yanına başka bir karakter bulamaz diye çok da sık tercih edilmez veya zevkli gelmez. Şimdi bu videomuzda Abyss üzerinde kullanılan karakterlerin sıklığına değiniyor olacağız. Ancak buradaki popülerlik şu şekilde ele alınmış. Mesela oyuncuların 100 bini Furina'ya sahipse ve bunların 80 bini en sondaki Abyss'te kullanmayı tercih etmişse Furina'nın popülerlik oranı %80 diyeceğiz ve bu şekilde aslında bir liste oluşturulmuş zaten. Burada YShelper ismindeki bir uygulamadan faydalanacağız ve burada oyuncular zaten anket yaparak buradaki listeyi doldurdu ve oyuncuların ne kadarı o karaktere sahip ve ne kadarı bu karakteri kullanmayı tercih ediyor diye yüzdelikli şekilde bu karakterlere bakıyor olacağız. Ancak ilk 15'e sondan başlayarak ilerleyeceğiz. Ufak ufak bu karakterlere değineceğiz. Aynı zamanda bu karakterlerin en popüler 5 takımını göstereceğim ve videonun sonunda da karakterlerin tüm listesini görüyor olacaksınız. Uygulamadan faydalanmak istiyorsanız zaten açıklamada ismi bulunmakta, oradan da yine bakabilirsiniz. Tabi buradaki karakterlerin ilk 15'te yer alan karakterlerden bahsediyorum. Birçoğu yakın zamanda da geleceği için bence bu video ilginizi çekebilir. Aynı zamanda takımlar konusunda da birkaç şey belki de yakalayabilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden belki faydalı bulabilirsiniz bu videoyu. 15. sıradan başlıyoruz. %37 kullanım oranı ile beraber Xiao şu anda popülerlik sıralamasında yerini alıyor. Tabii şu an Xiao'nun banner'ı çok yeni geldiği için ve Xiao'ya özel bir destek karakter de geldiği için Xianyun'dan bahsediyorum elbette. Şu an popüler olması çok normal. Ancak ilerleyen yamalarda büyük bir düşüş yaşayabilir. Çünkü Xiao genellikle çok sık tercih edilen bir karakter değil Abyss'te, diğer karakterlere kıyasla. Bu yüzden şimdilik popülerliğini koruyan bir karakter diyebiliriz. Ancak ilk 5 takımını da zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Özellikle git Faruzan'da takım yıldızı 6 yap, ya Zhongli'yi elde et ya da Xianyun'u elde et. Karakterin takım kurulumu birazcık yoruyor maalesef ki aynı şekilde. Fakat en popüler takımları da şu an bu şekilde karşınızda bulunmakta. Ama karakterin en büyük sıkıntısı free to play olaraktan çok güzel seçenekleri bulunmaması. Bu yüzden de aşırı fazla tercih edilmiyor da diyebiliriz. 14. sırada %38 kullanım oranı ile beraber Kuki. Kuki ilk çıkış yaptığında gerçekten çok vasat bir karakterdi. Hiçbir şekilde tercih edilmiyordu. Herhangi bir takım uyduramıyordunuz. Doğa elementi bir geldi. Bir aşırı çiçeklenme reaksiyonu çıktı. Arkadaş karakter uçtu. Bir daha listeye girdi ve düşmedi. Kuki inanılmaz değerlendi. Ve gerçekten 4 yıldızlı olmasına rağmen sadece element ustalığı kasıp muazzam iş yaptırıyorsunuz karaktere. Bu yüzden Kuki'yi zaten eğer ki halihazırda elinizde sahipseniz hiçbir takım yıldızına da ihtiyacınız yok. Demirciden gidip silah da üretebiliyorsunuz. Bu yüzden bu karakteri mutlaka değerlendirin derim ben. Aşırı çiçeklenmenin gitmediği Abyss neredeyse yok zaten. Çok rahat taşırsınız. 13. sırada aslında ilginç bir karakter var. Yaklaşık 12 banner'dır ortalıkta yok ki. Zaten önümüzdeki yamada gelmeyeceği için 14 banner olacak.
Alhaitham %39 kullanım oranına sahip. Yine demirciden gidip kılıç ürettiğinizde de çok sağlam iş yapıyorsunuz. Sandıktan düşen kılıç bile karakterin en iyi tercihlerinden birisi olduğu için zaten ekranda görüyorsunuz bu tercihleri de. Hem karakteri değerlendirmesi zor olmuyor, hem de takımında çok fazla tercih edebileceğiniz seçenek de bulunduğu için yani 4 yıldız karakterlerden bile direkt gidip takım kurabiliyorsunuz. Git yerine Xingqiu at, Kuki at. İşte ekstradan da bir doğa karakteri daha koyarsın. Yaoyao'su olur, işte dilersen Collei'si olur. Karakter gerçekten sağlam hasar çıkartıyor. Sırf elektrik karakteri koysanız bile çok güzel iş yapıyor. Alhaitham yakın bir zamanda gelebilir mi? Bayağı bir zaman geçtiği için üstüne elbette şansı var ama beklemek isterseniz bence deneyebilirsiniz ya. Gerçekten kaslı bir karakter. 12. sırada aslında geçmiş zamanların en çok tercih edilen karakterlerinden biri. Ancak şu sıralar sürekli düşüş yaşamaya başlamış olan karakterlerden birisi Raiden Shogun. Ya eskiden çok fazla tercih edilmesinin sebebi gerçekten Raiden Shogun'un alternatifi olabilecek pek bir karakter yoktu. Yerine koyabileceğiniz çok fazla karakter yoktu. Aynı zamanda çok fazla takım farklılıkları da olmuyordu. O zamanlar doğa karakteri olmadığı için tabii ki çok daha büyük bir farklılık görüyordu. Tabii şu anda karakterin diğer karakterler kadar sağlam bir takım hasar potansiyeli görebilmesi için ya National takımı tercih etmeniz gerekiyor. Hani takımı sıfırla idare edebilmeniz için ya da takım hızı 2 yapıp karakteri taşıyıcı bir karakter haline getirmeniz gerekiyor. Bunu da çok kişi tercih etmediği için, sıfırda bıraktığı için yine National takımıyla çok yüksek bir hasar çıkartabiliyor toplam hasar olarak ama hani yanında kullandığı karakterlerin çoğunu farklı takımlarda da kullanabiliyorsunuz. O yüzden Raiden birazcık ortalarda kalmış vaziyette. Hele ki şu sıralar Fontaine karakterleri zirveye oynuyor gerçekten. Çok sağlam karakterler çıktığı için geri plana düşmesi çok normal. 11. karakter hesapların olmazsa olmazı, aynı zamanda mağazaya arada sırada geliyor, onu oradan da alabiliyorsunuz. Xingqiu. Bu sulu çocuk hesabınızda varsa kesinlikle değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü bir 4 yıldızlıya göre hem harika bir su uygulaması var hem de alan dışında kendisi de çok sağlam bir hasar çıkartıyor. Öyle minimal minimal işte küçük küçük hasarlar görüyor olabilirsiniz ama ultisinin aktiflik süresi uzun sürdüğü için, siz bir yandan vuruş yaparken sizinle beraber de hasar çıkarttığı için, artı olarak sizin sürekli bir reaksiyon da yapmanızı sağladığı için normal vuruşlarla birlikte harika bir karakter. 10. sırada yine 4 yıldızlar arasında en sağlam performanslardan birini gösteren, hem şifası hem saldırı bonusu olan en değerli karakterlerden biri Bennett var. Bennett'te tek bir sıkıntınız var. O da takımınızda bir yapmak. Aynı anda hem şifa bonusunu hem de bir yandan da oradan saldırı bonusunu elde etmek için takım yıldızı bir elbette şart oluyor. Ama Bennett de yine arada sırada Paimon'un mağazasına geldiği için yine elde etmesi biraz daha kolay oluyor diğer karakterlere göre. Tabi Bennett'in şu an aslında biraz daha geri planda olduğunu düşünebilirsiniz. Bunun temel sebebi de şu. Doğa reaksiyonları öyle ateş karakterlerini çok fazla istemediği için veya yeni çıkmış olan takım metası artık genellikle böyle mono elementi kayıyor birazcık işte. Sadece toprak karakterleri olsun, sadece su karakterleri olsun. Bu tarz takımlar biraz daha fazla ön plana çıktığında Bennett bir tık geri düşmüş durumda ama kesinlikle değerini kaybetmemiş durumda.
Çünkü saldırı gerektiren herhangi bir takımda çok rahat tercih edebiliyorsunuz ve en iyi desteklerden biri hala. 9. sırada sadece %0.1 ile Bennett'i geçmiş olan Banner'ı yakın zamanda geldiği için Yae Miko bulunmakta. Yae Miko da tabii ki şu an sırf doğayla beraber oynayabiliyorsunuz. Ya da aşırı çiçeklenmeyi oynayıp hem tetikleyici yapıyorsunuz hem de bir yandan şiddetlenme hasarını oynayabiliyorsunuz. Birkaç tercih bulunmakta, fena bir karakter değil. Element ustalığını, enerji yüklemesini, saldırıya aynı anda birçok niteliği oynamanız gerekebiliyor maalesef ki. Kasması biraz zor alabiliyor kimi zaman ama bana kalırsa fena olmayan bir karakter. Herkese eğlenceli gelmiyor tabii ki. Sürekli geç, totem bırak, arada vuruş sıkıştırmaya çalış. Birazcık eksi yönleri var tabii ki. Özellikle alanda kimi zaman çok zaman yiyor. Kullanım birazcık işkence olsa da yine güzel, beğendiğim karakterlerden biri. 8. sırada %50 kullanım ile beraber yeni karakterimiz Xianyun var. Açıkçası Xianyun'un biraz daha fazla kullanılmasını beklerdim. Bunun temel sebebi şu. Xianyun sadece işte Xiao ile veya işte sadece Gaming ile beraber oynanacak bir karakterden ziyade herhangi bir takıma, Bennett'iniz takımınız altı olduğunda veya kendisiniz varsa, Chongyun'unuz varsa onlara element absorbe ettirebileceğiniz için erime, buharlaşma gibi reaksiyonlarda rahat rahat kullanılıyor ve bunu havadan saldırı olarak da yaptırabiliyor size. Hani Diluc, Gaming ve Xiao ile beraber daha çok oyuncular tarafından tercih edildiği için bu yüzden çok fazla ön plana çıkamadı yeterince. İlerleyen zamanlarda düşer mi? Yani böyle havadan saldırının efektif olduğu bosslar veya canavarlar Abyss'te bulunduğu sürece Xianyun bence popülaritesini o kadar fazla kaybetmez diye düşünüyorum. Ama büyük ihtimalle yanılacağım, kaybedecek gibi gözüküyor. Önümüzdeki yamada toprak <laughs> karakterleri ve normal saldırı oynayan birazcık fazla karakter olduğu için Xianyun büyük ihtimalle popülerliğini bir süre kaybeder gibi gözüküyor. 7. sırada belki de hiç beklemeyeceğiniz bir karakter var. %55 kullanım oranı ile beraber Baizhu. Evet, Baizhu şu anda hem çiçeklenmelerde çok yüksek bir hasar desteği sağladığı için, hem sürekli şifası olduğu için, hem de bir yandan alan dışından doğa uygulaması da sağladığı için oldukça efektif bir karakter. Doğru. Ama Baizhu'ya çok fazla oyuncu sahip değil. Fakat sahip olanların çoğunun çok sık bir şekilde kullanmasının bir öteki sebebi ise Neuvillette ve Furina. Ya bu iki karaktere o kadar iyi bir uyum sağlıyor ki ve bu diğer iki karakter de o kadar fazla popüler ki ister istemez Baizhu'yu da çok fazla ön plana çıkartıyor. Kasması da basit bir karakter zaten. O yüzden Furina'nız varsa da çok hızlı bir şekilde yük biriktirebildiğiniz için de çok iyi bir karakter. Evet, 6. sırada önümüzdeki yamada birçok kişinin alacağı karakterlerden birisi %65 kullanım oranı ile beraber Kazuha var. Kazuha'yı alın. Kazuha'yı gerçekten alın ve aldırtın. Siz su, buz, ateş ve elektrik hasarını oynadığınız müddetçe, bunlar üzerine hasar çıkardığınız müddetçe Kazuha en iyi desteğiniz sizin. Element hasar bonusu kazandırıyor. Yeşil gölgeli de bir yandan direnç kırıyorsunuz. Of, hasarınız bir anda uçuyor. Deli gibi uçuyor. Bu yüzden Kazuha'yı kesinlikle öneriyorum. Yani düşünmenize bile gerek yok çoğu durum için.
Her türlü değer. Çünkü Kazuha'yı öyle belirli birkaç karakterle kullanayım gibi bir durumunuz yok. Herhangi bir karakterle rahat bir kullanım sağlıyorsunuz, element şartı sağladığınız müddetçe. Bu yüzden severim, sevdirtirim, öneririm. Alın. Pişman olmazsınız. Kesinlikle pişman olacağınız bir karakter değil. Eğlenceli de geliyor bana Kazuha oynanış açısından. Evet, 5. sırada yine %65 kullanım oranı ile beraber Kazuha'yı ufacık geçmiş olan Yelan var. Yelan neden bu kadar fazla seviliyor diye soracak olursanız arkadaş, can üzerinden hasar kazanan karakterler bozuk. Gerçekten bozuk. Yani bunun en büyük örneklerini zaten birazdan göreceksiniz. Ama gerçekten bir karakter can üzerinden güçleniyorsa, çok sağlam bir şekilde güçleniyorsa o karakter oyunu kırıyor. Hem kasması biraz daha basit oluyor ki karakter alan dışından hasar veriyor. Ayrıca ultisi aktif olduğu müddetçe takım arkadaşına alanda kim varsa ona da hasar bonus kazandırdığı için Yelan çok kırık bir karakter. Su uygulaması biraz zayıf aslında ama zayıf olmasına rağmen bireysel hedeflere karşı birebir bir karakter, net çok iyi iş yapıyor. 4. sırada öz dedemiz %68 kullanımı ile beraber Zhongli. Tabii Zhongli'nin hiçbir şekilde geri düşmesini kolay kolay bekleyemezsiniz. Şu an Xiao ile beraber geldiği için, yani Xiao Banner'ı geldiği için daha da fazla ön plana çıktı elbette ama Zhongli şu açıdan çok fazla iyi. Kalkanı kırılmıyor. Sekteye uğramanızı engelliyor. Bu da çoğu karakterin zaten isteği olan bir şey. Hani Ganyu'da işte okunuzla beraber vurmak istersiniz ancak o sırada düşman vurdu mu ıh bana vurdu, benim vuruşum bozuldu. Hop bir anda hasarınız düşüveriyor zaman kaybettiğiniz için. Ya da Lini'yi de aynı şekilde. İşte Neuvillette ile beraber takım yıldızınız yoktur aynı şekilde. Bu tarz bir koruma sağlıyor. Üstüne çevrenizdeki rakiplerinizin direncini de kalkanınız aktif olduğu sürece kırdığı için de hasar konusunda da size destek sağlıyor. Bu karakterin kitle kontrolü de var. Zaten can üzerinden kalkan kastığınızda o kalkan da doğru düzgün kırılmıyor. Gerçekten kırılması da zor. Bu yüzden Zhongli çok değerli bir karakter. Yani geldikçe ben Zhongli'yi de çok fazla öneriyorum. Çünkü koyamadığınız bir takım doğrudan Zhongli'nin yok. Zaten toprak karakterlerinin en iyi tercihi doğrudan. Üstüne bir de sizin sekteye uğrama direncine ihtiyacınız varsa ya da herhangi bir kalkana ihtiyacınız varsa Zhongli en iyi tercihiniz oluyor. Net DC karakterlerden biri. Bu da popülaritesini kolay kolay kaybetmez. Üçüncü sırada neredeyse %70 kullanım oranına sahip olan bizim su ejderimiz Neuvillette var. Neuvillette aslında geldiğinden beri 3 yama geçti. Hatta neredeyse 4 yama olmak üzere. Buna rağmen yüksek bir kullanım, bayağı yüksek bir kullanım oranına sahip. Ve bu da önümüzdeki yamada gelecek olan karakterlerden biri yine. <laughs> Evet, artık Kazuha mı Neuvillette mi diye nasıl seçersiniz bilemiyorum ama çok güçlü. Yani on-field oynanıyor. Evet, alanda sık bir şekilde durması gerekiyor. Ama karakterin yüklü saldırısı bir alan saldırısı olarak geçtiği için tekli hedef, çoklu hedef fark etmiyor. Suyu böyle püskürtüyor. Dönüyor etrafında zaten böyle 360. Hepsi ölüyor. Rakibin zaten direncini kırsan senin için yeterli. Yanında sadece Neuvillette'in böyle onunla beraber reaksiyonu uygulayabileceğiniz herhangi bir karakter. Bakın, su ile reaksiyona girebilen herhangi bir karakter koyduğunuzda Neuvillette'in duruşu yine güçleniyor.
Bozuk. Gerçekten bozuk. Neden bozuk? Yine candan güçleniyor. Evet, candan güçlenen karakterler çok bozuk oluyor. Her türlü değiyor. Neuvillette kesinlikle değer. İkinci sırada çıktığından beri bayağı bir zaman geçti. Ona rağmen asla zirveyi bırakmayan karakterlerden biri olan doğa hükümdarımız Nahida. Nahida gerçekten oyunun en iyi doğa karakteri. Ya bu tartışmasız böyle. Element da kazandırıyor takıma. E'siyle sürekli alan dışından çok yüksek hasar çıkartıyor. Doğa uygulaması o kadar yüksek ki doğa uygulamasını bozamıyorsunuz. Gerçekten doğa uygulamasını bozması da çok zor karakterde. Reaksiyonu çok uzun bir süre boyunca yapmanıza da yardımcı oluyor. Doğayla herhangi bir reaksiyonu girerseniz girin. Yani o duruyor. Bayağı uzun süresinde duruyor. Bir de rakipleri birbirinize bağlıyorsunuz. Herhangi birisinin reaksiyon yapıyorsunuz. Hop ötekilerin alayı hasar alıyor. O yüzden neyi de dilerseniz alan dilerseniz alan dışında da tercih edebildiğiniz için. Takım yazı şartı da olmadığı için ama takım yazı aldığınızda da çok daha fazla kırık olduğu için en iyi karakterlerden biri kesinlikle. Oyuna gelmiş olan en iyi karakterlerden biri diyeyim hatta ben size. Tabi malum Nahida yakın zamanda zaten geldi. Alan aldı. Fakat bir daha geldiği zaman kaçırmazsınız diye düşünüyorum. Özellikle doğa reaksiyonu oynamak istiyorsanız. Peki birinci sırada bizim kimimiz var? Abi gerçekten bu karakterin kullanım oranı da aşırı yüksek. %84 kullanım oranı ile beraber Furina. Yani Furina çıktığından beri ya oyuncular kullanmayı bırakmadı Furina'yı. Gerçekten bırakmıyor. Bırakamıyorsun. Neden bırakamıyorsun? Şu an oyundaki en bozuk karakter direkt Furina. Bunun temel sebebi şu. Hem sağlamış olduğu yüzdelik hasar bonusu, doğrudan bir yüzdelik hasar bonustan bahsediyorum ve tüm takıma veriyor bunu. Çok yüksek. Üstüne takım hızı arttıkça buradaki bonusu da arttırabiliyorsun. Hem can kasarak sadece kendi vurmuş olduğu hasarı da yükseltiyorsunuz ki alan dışından sürekli su uygulamasına sahip olan bir karakter. Bu da çok nadir bir özellik. Hani %100 olaraktan su uygulamasına sahip karakter. Hiç böyle yeteneğin aktiflik süresi dolmadan onun süresini yenileyebildiğiniz için sürekli su uygulayabiliyor. Tabi hasar bonusu deyip duruyorum ama Furina takım yazı 0 olmasına rağmen tüm takım arkadaşlarına %75 hasar bonusu verebiliyor. Evet. Tüm yükleri elde ettiniz tabii ki. Ama onu elde etmesi o kadar zor değil. Takımın bir şifacı koyduğunuz zaman o şifacı yüksek can bastığı müddetçe yükleri çok rahat doldurabiliyorsunuz. Ve herhangi bir karakterde, bakın herhangi bir karakterde Marechaussee kullanımını doğrudan sağlıyor. Üstüne bazı özel Fontaine silahları var ya, can kaybetmeniz gerekiyor veya kazanmanız gerekiyor şeklinde diye. Onların pasiflerinin de doğrudan çalışmasını sağlıyor maksimum yükte. O yüzden Furina fazla güçlü. <laughs> Çok fazla güçlü. Furina geldikçe büyük ihtimalle tek önereceğim karakter olur gibi gözüküyor. Çünkü ben de aldığımdan beri hiç pişman mıyım Furina'yı? Yok değilim. Ve her takımda sık sık tercih ediyorum Furina'yı. Furina'yı taşıyıcı yapabildiğiniz takımlar da var. Hani gidip Shining ve Bennett atarsınız Furina'yı. Sürekli ona buharlaşma uygulattırmaya çalışırsınız. Yine güzel iş görüyor. Alanda durmuyor. Elle şıklatıyor böyle bir E'de çağırıyor salon canavarlarını. Onlar püpü püpü tükürüyor kafalarına, öldürüyorlar zaten.
Çok da eğlenceli geliyor bana Furina bu yüzden. Ve ilk 15'te bu saymış olduğum karakterler bulunuyor. Bunun dışındaki karakterleri liste olarak zaten karşınızda görüyorsunuz. Önümüzdeki yamada Itto ve Eula'nın değerleri burada illaki artacaktır. Çünkü Eula nostaljik dilek olarak gelecek. Itto zaten ilk fazla gelecek. O yüzden kullanım oranı epey bir artacaktır onların. Yeni çıkaranlar olacak, onlar oynamaya başlayacak şeklinde diye. Fakat şöyle söyleyeyim, Eula ve Itto yine ilerleyen zamanlarda tekrar düşüş yaşar mı? Büyük ihtimalle yaşar. Çok tercih edilemeyebiliyorlar ya. Çünkü reaksiyonlar bu oyunda çok daha fazla önemli bir yere sahip olduğu için süper iletim olsun veya kristalleşme olsun veya toprakta doğru düzgün bir reaksiyon bile bulunmadığı için çok fazla geri planda kalabiliyorlar. Burada bir istisna olarak zaten Navia var. Navia'yı gerçekten çok harika tasarladılar bana kalırsa toprak karakteri olaraktan. O da kolay kolay düşüş yaşamaz zaten. Navia'ya geldikçe millet çok fazla alır. Çünkü ilk potansiyelini gördükten sonra millet tam değerini anlayamadı. Raiden Shogun'u çıkarmak istedi. Bir dahakinde ama Navia'yı bayağı bir isteyen gördüm ben. Karakteri geçtim ama mutlaka geri dönüp almam lazım. Hani banner'ını bekliyorum şeklinde diye bekleyenler, arzulayanlar var. O yüzden o da kesinlikle değerlendirilir ve onun da popülerliği bir anda çok fazla artabilir banner geldikten sonra. Evet, video şimdilik bu kadar. Hem burada popüler olan takımları görmüş olduğunuz karakterlerle birlikte. Umarım aklınızda birkaç şey canlanmıştır. En azından size yardımcı olmuştur. Takım konusunda olsun. Bu karakter neden bu kadar fazla popülermiş diye az çok nedenini de anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Belki de buradaki karakterlerin popülerliğine göre daha da rahat bir şekilde karar verebilirsiniz diye düşünüyorum. Özellikle hangisini almalı videosunun çok fazla kararsız olan insan vardı. Fakat liste görmüş olduğunuz üzere karşınızda. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Peki sizin buradaki favori karakteriniz ve takımınız hangisi, ne kadar yüzdeliğe sahip? Artık burada siz de yorum yaparaktan belirtirsiniz. Görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın.